Merhaba arkadaşlar, Nora Tarot'a hoş geldiniz. Abone olan, beğenen ve güzel yorumlarıyla destek veren siz gönül dostlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir ve gününüz güzel başlamıştır. Diliyorum beklediğiniz haberler kolaylıkla ve güzellikle gelsin. Yüzünüzü, gönlünüzü güldürsün. Çıkacağınız yolların sonu hayır olsun diliyorum ki gönül dostlarım. Bugün diyeceğiz ki onun için ne ifade ediyorsun? Ama öncesinde duymanız gereken manevi mesaj ya da olumlama neymiş onu bir soralım. Açılımımızı her zamanki gibi zamansız zamana niyet ediyorum. Ne zaman karşınıza çıkarsa size en doğru şekilde rehberlik etmesini diliyorum. Bir olumlama geldi. Diyor ki, beni seviyorum. Ben kendimden özür diliyorum. Güvende olmayı, sevgiyi ve huzuru, her şeyi kolayca halletmeyi ve akışı artık yaşamımda kabul ediyorum. Allah'ın sevgisi ve yardımı benimle. Şimdi bu aslında artık bana ait olmayan enerjiyi tüm zerreleriyle kaynağa geri teslim ediyorum. Korkuyu şimdi sevgiye ve güce dönüştürüyorum. Benim hayatımı sevgi, mutluluk, güç sarmalıyor. Özgürüm diyor. O kadar tatlı bir olumlama geldi ki gönül dostlarım. Zaman zaman evet bizden özür dilenmesini bekliyor olabiliyoruz ya da karşımızdaki insanın hatasını algılamasını ve anlamasını ve bunun gerektirdiği şekilde davranmasını bekliyoruz ama zaman zaman evet göz ardı edebiliyoruz kendimizden özür dilemeyi ya da karşımızdaki insanları çok fazla hoşgörü göstererek kendi duygularımız doğrultusunda suistimale açık hale geldiğimiz için de kendimizden özür dilememiz gerekiyor zaman zaman. Kesinlikle hak veriyorum. Bir olumlama geldi. Öyle bir olumlama geldi ki sorgulatır cinsten. Bakalım niyet ettiğiniz kişinin, aklınızdaki kişinin kalbinizden belki hala atmaya çalışıyorsunuz, sökemiyorsunuz, uzaklaşamıyorsunuz. Kendi duygularınızla belki kendi aranızda mesafe koydunuz ama bakalım bağ kurduğunuz kişi şu anda size bir şeyler söylemek istese ne söylerdi diyelim. Şu kartta gelmek istedi. Bakalım ne söylemek istermiş. Hiçbir şey tesadüfen olmaz. Evrenin her zaman bizi bir araya getirme planı vardı diyor. İkinci cümlemiz diyor ki hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin. Duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin. Üçüncü cümlemiz diyor ki ayrılık benim için son derece acı verici ama iyileşmek için çok önemli. Esasında aranıza mesafe girmiş olabilir. İlk andaki enerji gibi birbirinize yaklaşmıyor olabilirsiniz ama sanki bu insanın her ne kadar duvarları olsa da, köşeli bir insan olsa da ya da daha çok madde madde ilerleyen, daha çok böyle duygu dünyasına mesafe koymuş bir insan olsa da sanki siz onun kalbine hep aitmişsiniz gibi evvelden ezele giden bir yolculuğun içinde sizinle birlikte kendini kaybettiği belki de bir Leylalık ya da Mecnunluk içinde sürüklendiğini hissediyor olabilir gönül dostlarım.
Ruhunu ateşe verdiğinizden de söz etti ve onun hayatına girmenizde esasında tesadüflerin değil de tevafuk durumunun etken olduğunu da kabul ettiğini cümleleri doğrultusunda söyleyebiliriz. Diliyorum hakkınızda hayırlısı olsun, kolaylıkla ve güzellikle olsun gönül dostlarım. Bakalım açılımımızın seyri bize neler söyleyecek. Şöyle bir öncelikle güncel enerjisini bir soralım bakalım. Nasılsın diyelim kendisine. Nasılsın? Enerjilerin ne yönde seyrediyor? Bize neler söyleyeceksin bakalım. Oo, şu aralar bu kalemun gibiyim diyor. Bana kim nasıl gelirse o şekilde davranıyorum diyor gönül dostlarım. Tamamen bir oyuncu bulduk mu karşımıza? Evet, ama bu olumsuz anlamda demeyelim bunu. Daha gibi yapıyor, mış gibi yapıyor gönül dostlarım. Yani mutsuzsa mutluymuş gibi yapıyor. Maddi açıdan sıkıntı çekiyorsa sanki bolluk bereket içinde yüzüyormuş gibi yapıyor. Ama her ne kadar kendi yolunda yavaş gittiğini düşünse de yavaş ve istikrarlı giderim ama yarışı da ben kazanırım diyor. Birileriyle rekabet içerisinde olduğunu hissediyor olabilir. İş kariyer hayatında gönül mevzularıyla alakalı, belki kardeşlerle alakalı şu anda ortak bir mal mülk miras konusunda belki bir anlaşmazlık yaşıyorlar. Bir çatışma var belki de. Ya da evliyse ya da hayatında biri varsa belki maddi konularda bir takım yine anlaşmazlıklar ve sıkıntılar olabilir ama bu kişi şu anda diyor ki bana kırmızı gelene kırmızı, yeşil gelene yeşil giderim diyor. İletişimin arttığı bir zamandan geçiyor mu? Kesinlikle. Bu onu dönüşüme zorluyor esasında. Diyor ki arınma zamanı geldi artık benim için. Kendimi ifade etmek istediğim konular var ve ben çözmek için niyetliyim diyor gönül dostlarım. Bakış açısını değiştirmeye başladığı bir süreçten geçiyor olabilir. Aslında kendisini biraz şöyle geri çekmiş, beklemeye almış ama sanki bu bekleyiş onun yeniden doğuşunu hazırlıyor gibi çok daha farklı şeylere gebe bir dönem şu anda onu kendi önüne katmış, sürüklüyor gibi görünüyor dostlarım. Bu insan geçmişten gelen bağımlılıklarına odaklandığı da bir süreçten geçiyor. Değiştirmek istediği şeyleri esasında biraz farklılaştırmaya başladıkça, daha eğlenceli, daha hayatın keyifli anlarıyla temasını arttırdıkça, daha akışa göre su geliyorsa geri çekilmek, su geri çekiliyorsa ona doğru gitmek gibi şartlara ve koşullara uygun davranmak şu anda onu rahatlatıyor gibi görünüyor dostlarım. Dediğim gibi bu insan şu anda hayatında mış gibi yapıyor. İnsanlara kendini olmadığı gibi yansıtıyor olabilir. Hissettiklerini saklıyor olabilir. İş kariyeri alanında tabii ki şanslı konular doğmuş olabilir öte yandan da. Onu sıkan durumlarla ilgili farkındalığını arttırmış ve dönüşüm ne güzel şey şeklinde de düşünüyor olabilir. Şu anda karşımızda oyuncu bir namzet var. Birkaç yerden aynı vurgu geldi. Bakalım sizinle ilgili enerjileri ne yönde, onu da bir soralım. Sizinle ilgili enerjileri şu anda ne şekilde seyrediyor? Bakalım sizinle ilgili enerjisi nasıl? Oo, sizi çok güzel, çok yakışıklı, çok zarafet içerisinde, çok kendi halinde, Çok kendine yeterli şekilde görüyor olabilir gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. O kadar enteresan geldi ki bakın. Şu anda belki ilk defa sizinle ciddi düşünmenin arifesinde olabilir gönül dostlarım. Eğer ki bu insan evliyse sizi düşünürken de evet belki ilahi plan doğrultusunda ben çoktan alnıma yazılmış olanı yaşamaya başladım. Belki sen benim hayatıma girdikten sonra ne şekilde hayatıma yön verebilirim diye düşünmeye başladım ama hayatımda olan insana arkamı dönmeden seninle birlikte olmak da evet hem sana ihanet hem kendime hem de ona ihanet şeklinde de düşünüyor olabilir. Eğer bu insan hayatında biri varsa ve evliyse bunu söyledim gönül dostlarım. Bekarsa şayet şimdi söyleyeceğim şey sizi kışkırtmasın gönül dostlarım. Bakın o kadar enteresan bir şey geldi ki. Bu insan sizi son derece güzel buluyor ya da yakışıklı buluyor. Kendi cinsiyetinize göre alın lütfen. Güzelliğiniz ya da yakışıklılığınız ya da çekiciliğiniz ya da auranız, albeniniz artık hangi noktada sizi aşırılarda görüyorsa gönül dostlarım bu onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini de düşünüyor olabilir. Size baktıkça sen bana zaten çok fazlasın şeklinde bir düşüncenin altında günden güne daha da ağırlaşan enerjiler altında eziliyor olabilir. İlahi plan bizi kavuşturur belki ama diyor sen bana bir gün ihanet edebilirsin diyor. Çok enteresan geldi. Bakın sizi söyleyeceklerim kışkırtmasın dediğim noktada aslında sizin için tam evlenmelik şeklinde düşünüyor olabilir. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesi gerektiğini de biliyor. Belki evliliğe daha mesafeli bir insansa varlığınız ona ilham veriyor mu? Evet, esasında ciddi bir yola ya da ciddi bir çerçeveye girebileceğinizi, ciddi bir ilişkiye başlayabileceğinizi de sizinle yol yürünebileceğinin de farkında. Çünkü onun kalbinde derin bir iz bırakmışsınız gönül dostlarım. Kalıcı bir iz var onun içinde. Uğraşsa da silinemeyeceğinin farkında. Her zaman da hatırlayacağını biliyor. Eğer yollarınız birleşmezse de ama sanki ilahi plan ona yaşamın anlamını sizinle daha da görünür kılmış gönül dostlarım. İçinde bulduğu bağlantıyı keşfetmek için harekete geçmek istiyor ama dediğim gibi sanki ileride ondan vazgeçebileceğinizi, ona sırt dönebileceğinizi, esasında kalbim sığ belki o yüzden böyle düşünüyorum diyor. Onun için ihanet edebileceğinizi düşünüyor ama sizin ruhunuzun daha iyisini hak ettiğini ya da sizin karşınıza esasında sizi mutlu edebilecek daha başka, daha kendinden belki yüksekte gördüğü insanların mutlu edebileceğini düşündüğü için de biraz kafası karışık gibi gönül dostlarım. Kendisini daha da ilahi akışa, sistemin getirdiklerine bırakmış durumda. Çok enteresan geldi. Sizinle ilgili ne düşünüyor diyelim bakalım. Sizinle ilgili aklından geçenler neler? Enerjiler çok enteresan mesajlar verdi bize. İki farklı senaryo çıktı.
Oo, çok enteresan. Bakın sizinle ilgili fazlasıyla hayal kurdu gönül dostlarım. Bakın evlilik ve alyans geldi. Bu insan size net olarak yakın olmak istiyor gönül dostlarım. İlişkinin adını koymak, netleştirmek ya da ilişkiyi bir üst seviyeye çıkarmak gibi bir fikri var. Ama öncelikle bu insanın sonlandırması gereken bir durum var. Bitirmesi gereken. Bakın evliyse şayet evliliğin üstüne geldi şuradaki kart. Bir mezar kartımız geldi gönül dostlarım. Hayatımdan gitmesi gerekenleri çıkarmam gerekiyor öncelikle diyor. Ya da evliliğe mesafeliyse, korkutuyorsa ama sizin de evlilik ya da çocuk sahibi olmak gibi, ebeveyn olmak gibi arzularınız olduğunu farkındaysa ve size bir netlikle, somutlukla, bir geçerlilikle gelmediği takdirde sizi kaybedebileceğini düşünüyorsa derin bir acı çekiyor gönül dostlarım. Kırıcı olayların kalbinize acı verdiğinin farkında ve çaresizlikten tarumar olmuş durumda kalbim diyor. Seni de esasında öyle bir durumda bıraktım ki eminim bu sızıya hiçbir şey fayda etmiyor diyor. Sizin uğrunuza kendisini ruhsal ya da psikolojik olarak ya da fiziksel olarak hasta hissediyor olabilir gönül dostlarım. Büyük bir çöküntü yaşıyor. Ya da eğer ki evliliğe karşı bir korkusu varsa, özgürlüğünü kaybedebileceğini düşünüyorsa birlik beraberlik içinde olmak, hani sanki böyle kapalı bir kutuya kapatılmış gibi hissedeceğim şeklinde bir yanılgısı varsa bu insanın, bu noktada da bu fikrini, bu toksik düşünceleri geride bırakma derdinde artık zorlu bir süreci nihayete erdirmek istiyor gönül dostlarım. Kendi kafasında onu bunaltan düşüncelerden kurtulmak istiyor esasında. Öldürmek istediği zorlu bir karanlık var sanki onun için. Çok enteresan geldi. Zihni ve düşünceleri karanlık bu insanın. Biraz olumsuz ve pesimist mi acaba gönül dostlarım? Çok enteresan geldi. Sağlam bir duruşla aslında karşınızda kararlı şekilde durduğunda ya da istikrar gösterebildiği noktada kendinden emin olması gerektiğini, sağlam hissettirmesi gerektiğini, güçlü ve istikrarlı bir yaklaşımın esasında sizin belki de içine hapsolduğunuz o döngüden, ilişki ya da iletişim anlamında söylüyorum gönül dostlarım, bundan kurtulabileceğinizi düşünüyor. Öte yandan da evlilik planları ya da hayatını buna göre şekillendirmeyi istemek gibi şu anda düşüncelerinde bir şeyleri şekillendirmeye çalışıyor olabilir. Dediğim gibi ilişkiyi bir üst mertebeye çıkarmak, belki de hayatında biri varsa ya da evliyse gönül dostlarım, mevcut bir evliliğin gündem olması da şu anda sizin uğrunuza sanki bitirmesi gereken bir durummuş gibi düşünüyor ve bu noktada acı çekiyor olabilir. O kalenin içinden çıkmak zor oluyor olabilir gönül dostlarım bu insan için. Ya da kendi belki sağlam, sabit düşüncelerini yıkmak zor. Çünkü bu insan sizinle hayal kurmaya, sizi düşünüp düşünüp böyle uzaklara dalmaya çok alışmış gönül dostlarım. Esasında önünü göremeyişi, kararsız kalması, hep iki arada bir derede kalışları sanki onu korkuya ve tedirginliğe sürüklüyor gibi. Seçim yapmak zorunda kalmak sanki bu insan için ölüm. Çok enteresan geldi. Şöyle birazcık yer açalım kendimize. Gelsin bakalım tarotumuz. Diyelim ki onun için ne ifade ediyorsun? Haydi bakalım. Bakalım onun için ne ifade ediyorsun?
Bakalım. Onun için. Oo, güzel. Sadece şunu alsak bile olurdu biliyor musunuz gönül dostlarım? Maşallah. Haydi bakalım. Enteresan. Peki. Oo, güzel. O kadar tatlı geldi ki. O kadar tatlı geldi ki. Şurada bir ah demek istiyorum. Üzülüyorum. Ona da üzülüyorum gönül dostlarım. Bakalım Katina'mız ne diyecek? Katina'sız olmaz. Bakalım onun için ne ifade ediyorsunuz dedik. Bakalım Katina'mızın dudaklarından neler dökülecek. Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Bu ne? Pu demek istiyorum kendisine. Peki. Bismillah. <laughs> Çok enteresan. Gönül dostlarım, öncelikle bakın şöyle bir baktığımda diyor ki kader planımda oldukça güzide bir yerin var. Öncelikle bu şekilde düşünüyor. Belki de ona verdiğiniz değer şimdiye kadar onun kimsenin zerrece umrunda olmadığını ona hissettirdi gönül dostlarım. Aslında onu hayat yolunda ufuk çizgisine doğru sürükleyen rüzgarı vermişsiniz gönül dostlarım. Size rüzgarınıza kapılmış mı? Kesinlikle. Hani kapıldım bahtımın rüzgarına gidiyorum gibi bir durum var sizin sayenizde. Aslında onu dediğim gibi güzel şeylerin var olduğuna inandıran, silkeleyen, belki de sorumluluk almaya yönelten, değişmeye davet eden sizin varlığınız ve hayaliniz. Sizi fazlaca hayal ettiğini söylemiştik şurada düşünceleri bazında bilinç düzeyinde gönül dostlarım. Sanki bu insan diyor ki ben senin aşk denizinde kürek çekerek sana gelmek isterim ama çektiğim kürek senin denizini incitir diye korkarım diyor. Ah demek istiyorum. Belki de şimdilik koşullarımdan ötürü ayaklarımın gidemeyeceği yere ne çok gidip geliyor aklım diyor gönül dostlarım. O kadar enteresan geldi ki koşullarının onu bağladığını, sanki hayatın onu sarmaladığını ya da çevresinde bulunan insanları ya da ekonomik problemleri varsa ki bu insan şu anda kendi zihin hapishanesindeki zihni kölelikten kurtulmaya çalışıyor olabilir. Bakın bir olgunluğa gelmeye çalışıyor tabii ki. Zihnen olgun düşüncelere sahip ama gerçekçi şekilde ele aldığında kendi belki de hayallerini realize edemiyor bu insan. Somuta dönüştüremiyor. Çok enteresan geldi. Öte yandan da onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimizde diyor ki evet ben geleneksel bir insanım. Sana verebileceğim çok somut şeyler var aslında. Sana sunabileceklerim de var. Sen benim hayatıma girdikten sonra ben belki de hayatımın tüm alanları arasında bir bağlantı kurmaya başladım diyor. Belki de bu insan hayatında arzu ettiği ne varsa sizin varlığınızla ulaşabileceğini, o sağlamlığı, o şefkati, o sevgiyi ilk defa madde dünyasıyla manevi dünyasının yaklaşabildiğini görmüş gönül dostlarım. Sizin manevi dünyanızda olmadığınızı, somuta bir şeyler getirebildiğinizi görmesi esasında ona yeni yeni pencereler açmış olabilir zihninde. Evet, bir çıkış yolu olduğunu biliyor esasında. Sıkışmış hissediyor, eli kolu bağlı hissediyor. Hatta diyor ki kendi gözlerimi kendi koşullarıma kapattım, yoksa çekilir gibi değil diyor. Belki bu insan bulunduğu ortamda yanında olan insanlardan fazlasıyla sıkılmış durumda gönül dostlarım. Üstünde fena halde baskı hissediyor bu insan. Sanki böyle aynı anda onu sıkıştıran mevzuların arasında yerine mıh gibi çakılmış gibi hissediyor. Çok enteresan geldi. Ve diyor ki ancak ben buradan olgun olabilirsem, bilgi enerjilerde kendi aklımı, fikrimi, mantığımı, irademi konuşturabilirsem diyor, şu sıkışmışlık içerisinden çıkabilirim belki de diyor. Öte yandan sizin için çabaya girmeye razı mı? Evet, ama sizi fazlasıyla eleştirel, memnuniyetsiz görüyor olabilir gönül dostlarım. Hani öyle kolay lokma değilsiniz tabiri caizse, teşbihte hata olmaz gönül dostlarım. Bu insan için sanki böyle biraz daha onu zorlayan, onu yokuşa süren, hani öyle şimdiye kadar sürdürdüğü stratejiler size pek de sökmemiş. Çünkü sizin olayların dışına çıkıp biraz daha herkesi ve her şeyi analiz etme ve esasında içinde bulunduğu durumun biraz daha dışına çıkınca o olayı net olarak görebildiğinizi hissediyor bu insan. Oldukça analitik bir zekaya sahip olabilirsiniz ama sizin şu buz gibi tavrınız, belki de donuk, biraz daha dışarıya kapalı tavrınız, belki arkadaş ilişkilerinizi de sıkıntılı görüyor olabilir gönül dostlarım. Hatta zaman zaman platonik düzeydeyseniz sizi burnu havada bile görüyor olabilir. Ama sizi neyin yumuşatacağını biliyor gönül dostlarım. Siz onun için ulaşılmaz bir dağ gibisiniz. Bir nirvanasınız adeta. O kadar sıcak ama bir o kadar da soğuk. Duygularınızın üzerinde, ateşinizin üzerinde hakimiyet kurabiliyor olmanız sizi onun gözünde fazlasıyla yüceltiyor ve kalbini sunmasına vesile oluyor. Sizin karşınıza dört dörtlük bir şekilde romantik enerjilerde çıkmak gibi bir hedefi var mı gönül dostlarım? Kesinlikle. Çünkü onun hedefi haline gelmişsiniz ve size dair istekler var. O kadar tatlı geldi ki. Esasında sizi gözetliyor olabilir sosyal medyadan ya da ortak tanıdıklarınız varsa haber alıyor olabilir ya da bulunduğunuz ortamdaysa ya da fotoğrafınız varsa görebildiği gönül dostlarım. Hani bakıp bakıp dalıp gidiyor olabilir. Fazlasıyla araştırıyor, bilgi toplamaya çalışıyor olabilir sizinle alakalı. Nasıl bir hamle yapması gerektiğiyle alakalı. Çünkü kendisini de eli kolu bağlı hissederken sizi de bir yandan boş bırakmak istemiyor. Şuraya geldiğimizde gönül dostlarım bir pu'yu çaktık şurada. Hatırlarsanız daha demin kartlarımızı sıralarken enerjiler bize buradan yaldır yaldır siz onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimizde bakın esasında sizinle evlenebileceğini, ciddi bir ilişkiye girebileceğini, hatta kalbini sunabileceğiniz ve sizden öğreneceği çok şey olduğunu düşünüyor. Çünkü sizin zekanıza fazlasıyla güveniyor bu insan. Esasında zaman zaman onu zorlayan, belki kendinizi geri çekmenizle hiç duygularınız yokmuş, hiç sevmemiş gibi susmanızla birlikte belki de kendi aklı fikrine güvenirken kendini çıkmazda hissedebiliyor mu? Sizden de sanki öğreneceği çok şey olduğunuz, ömür boyu belki de sizin için çırak kalabileceğini, sizin uğrunuza öğrenci olabileceğini de düşünüyor olabilir gönül dostlarım.
Ona ilham verdiğinizi daha önce de söylemiştik sizinle ilgili enerjilerde. O kadar enteresan geldi ki gönül dostlarım. Kendini hem duygu bazında hem somutluk verebilmek, hem ateşini ve bu doğrultuda şehvetiyle şefkatini dengeleyebilmek bu insan için çok önemliyken incinmemek de istiyor. Esasında sizinle ciddi düşündüğü noktada şuradaki detay bize çok önemli bir ipucu veriyor gönül dostlarım. Hani onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimizde hepsi mükemmel geldi. Bir Şampiyonlar Ligi gibi onu istediği limana çıkarabilecek rüzgar, onu istediği yere ulaştırabilecek deniz, rotada ilerletebilecek pusula sizsiniz gönül dostlarım. Ama sizi biraz uyanık ve kurnaz enerjilerde görüyor. Özellikle somut bir şeyler elde edebilmek adına, tamamlanmak adına sonuç odaklı görüyor sizi. Bu uğurda da biraz daha açık gözlü olduğunuzu, biraz daha kurnaz davrandığınızı düşünüyor olabilir gönül dostlarım. Yani size baktıkça aslında o da hani tamam saf, temiz, güzel duygulardı ama evet çok fazla da plan proje kuruyor olabilir benim üzerime. Benden beklentileri çok fazla ve özellikle bir şeyler elde edebilmek adına, tamamlanmak adına. Evet belki o mutlu son istiyorsun ve bunun için de elinden gelen manipülasyonu, taktiği sen de yapıyorsun. Affedersiniz sen de az değilsin diyor gönül dostlarım. Çünkü sizi bir kraliçe ya da kral gibi görüyor olabilir. Onu yöneltmeye çalıştığınızı, hareketlerini yönlendirmeye çalıştığınızı da görüyor olabilir. Onun için hani kişi kendinden bilir işi dedim. Şu enerjiyi gördüğüm an gönül dostlarım, ama sizi ışıl ışıl parlıyor olarak görüyor gönül dostlarım. Fazlasıyla onun için kıymetlisiniz. Bunu söyleyebilirim. Onun için ne ifade ediyorsunuz? Hani bu insan sanki diyor ki çok fazla düşünüyorum seni, çok fazla hayal ediyorum ve aklıma düşüyorsun her an diyor. Senin sayende gönlüm güllerle doldu diyor olabilir. Yaseminlerle doldu diyor olabilir gönül dostlarım. Eğer benim içimde, eğer benim içimde güzel kokan bir şeyler varsa diyor, bu senin varlığından artık haberdar olan, senin lütfuna, ihsanına nail olmuş benim aşık yüreğimdir diyor gönül dostlarım. O kadar tatlı geldi ki. Kalbini çok savunmasız bırakmak istemiyor ama bunu belirtmem gerekiyor gönül dostlarım. Evet, kalbini sunacak size, duygularını açacak size, yolunuzun uzun olduğuna sizi ikna edecek. Belki karşılıklı olarak susuyorsunuz ama sizi daha büyük düşler kurmaya davet edebilir. Sevgisinin gerçek olduğuna inandırarak. Bu insan mükemmeliyetçi bir insan da olabilir tabii ki. Hayatındaki bir takım halletmesi gereken durumlar varsa kendi zihninde halletmesi gereken öncelikle, çünkü zihin çok karışık gönül olsa. Yani bu insanın sanki beyin kıvrımları kaotik alarm veriyor. Çok enteresan geldi. Hani sanki sizin onun hayatına girişiniz aniden onun sistemlerini devre dışı bırakmış ve hani bombayı atıp kaçmışsınız gibi bir durum var bu insanın hayatında. Çok enteresan. Bakın Rumi'miz ne diyecek? Bakalım niyet ettiğiniz kişiyle alakalı Bakalım yakın gelecekte bu yol nereye varır? Oo, güzel. Of, o kadar tatlı geldi ki gönül dostlarım. İki majör enerji geldi. Hani Şampiyonlar Ligi gibi başladık. Net olarak bakın şunu söyleyebilirim. Siz onun için ne ifade ediyorsunuz dediğimizde bir evlilik ve bir alyans aynı açılımda geldiyse gönül dostlarım. Hani bir tabir vardır, duymuşsunuzdur mutlaka. Hani böyle özellikle filmlerde ya da dizilerde görürüz onu. Hani bir sahnede bir silah görünüyorsa o silah patlamadan o film bitmez gibi bir söylem vardır. Bilmiyorum duydunuz mu? Çok fazla vurgu geldiğinde özellikle hani genel olarak söylemekte imtina ediyorum ama gönül dostlarım bu sefer o kadar fazla vurgu geldi ki bu insan artık sizinle bir çatı altında ya da hatları belirgin bir düzgün, sadakat dolu, güvenle örülmüş, inşa edilmiş sağlam zemine ayaklarınızın bastığını hissettiğiniz, sırtınızı güvenle yaslayabileceğinizi hissettiğiniz, elimden tuttuğu zaman beni yarı yolda bırakmayacak biliyorum güvencesini size vererek belki de çok korktuğu, belki de tedirgin olduğu, önünü göremediği o aşk uçurumundan aşağı atlayacak gönül dostlarım. Her şey pat diye olacak, birden olacak. Burada bir anilik var, ani bir iletişime geçmek var gönül dostlarım. Çünkü karşınızdaki kişi kendi türküsünü tüttürerek karşınızda adeta yeniden dirilmek istiyor ya da ilk defa varlığını size kanıtlamak istiyor gönül dostlarım. Çok enteresan geldi. Bu insan deliye yazarak gelecek. Biraz böyle hesap kitaptan kendisi de sıkılmış gibi. Hani şartlarına koşullarına rağmen de bu adımı atacak olabilir. Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. Siz onun gökyüzündeki en parlak yıldız olabilirsiniz. Şimdiye kadar dilediği dileklerin karşılığı olabilirsiniz gönül dostlarım. Burada sürgünden dönen hayaller var. Ne diliyorsanız artık arkanıza yaslanma vakti gelmiştir gönül dostlarım. Siz elinizden geleni yapmış mısınız? Evet, enerjiler diyor ki sen artık kendi ışığını parlatmaya bak. Çünkü sen parladıkça seni takip ederek, o ışığı takip ederek peşinden gelecek bir Mecnun var, bir Leyla var diyor gönül dostlarım. O kadar tatlı geldi ki. Bakın Rumi'miz burada da demiş ki abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Ve Rumi'miz demiş ki aşk Allah'ın gizemlerinin usturlabıdır. O kadar güzel geldi ki. Aşıklar buluştuğunda önce bunu ruhlarındaki dansla kutlarlar ama aşıklar anlaştığında tıpkı ateşe karışan duman gibi kucaklaşırlar gönül dostlarım. Diliyorum siz de en kısa zamanda buluşun ve buluştuğunuzda anlaşın. Kalbinizden geçtiği gibi olsun her şey. Kalbinizin kılavuzunda, gönül aleminde en doğru olan kişiyi kendinize doğru çekin. Çok tatlı bir açılım oldu. Tüm olumlu olanları kabul edelim. Olumsuz olanları evrene iade edelim. Bugünkü açılımımız da size en doğru şekilde Rehberlik etsin. Beğenilerinizle, aboneliklerinizle ve yorumlarınızla enerjilere dahil olduğunuz sürece, Rabbim izin verdiği sürece ve nefesim yettiğince enerjileri en doğru şekilde okumaya elçiyim tabii ki gösterdiğiniz teveccühle. Kimi zaman kızınız, kimi zaman kardeşiniz, kimi zaman da ablanız olarak görüyorsunuz. İyi ki kurduk kalpten kalbe en hakiki köprümüzü. Çok teşekkür ediyorum. Birbirimize akıttığımız sadece duygular çok kıymetli. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Gönül dostluğumuz baki olsun diliyorum. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoların ve kanalın devamlılığı için ve birçok kişiye ulaşıp rehberlik etmesi için desteğiniz çok kıymetli, yarenliğiniz çok anlamlı. Hype tuşuna da basabilirseniz gönül dostlarım ücretsiz. Videoların ön plana çıkmasına destek atmış olursunuz. Hala bunu söylemeye çok utanıyorum ama izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.